Borsa yatırımcı sayısı 7 milyonun üzerinde. Bu 10 milyonu da 15 milyonu da geçecek. Özellikle bunda yeni halka arzların artısı çok fazla. Yeni halka arzlarda sizlere düşük miktarda lot verirler ve genelde işte arz olduktan sonra 3-5 tavan, 1'e 1, 1'e 2 gibi rakamlara çıkabiliyorlar. Ve burada yatırımcı özellikle aldanıyor. Küçük miktarda kar elde ettiğiniz zaman daha fazla kar elde edebileceğiz düşüncesinde işte aracını satan, evini satan ya da bütün birikimlerini borsaya sokan arkadaşlar var. Bakın burada belli bir seviyeye gelmeden ya da gerçekten de işte aracı kurumlarda ya da hisse senedi önermeye uygun pozisyonda lisanslı arkadaşlardan öneri almadığınız müddetçe duyumlarla lütfen kağıt almamaya özen gösterin. En çok bana yazan arkadaşlarda şu sıkıntı yaşanıyor. Herhangi bir şey bilmeden duyumlarla yüksek miktarda para yatırıp neredeyse parası birebir eriyen arkadaşlar var.